Adı Ponçik Tay, 2020 yılının 16. Tayı, doğum tarihi 21 Ocak 2020, babası Besleney, annesi Has Hatun. Bu tayımızın cidago yüksekliği 151 cm, göğüs çevresi 179 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup, Safterun isimli tayla babadan, İncili Zehra isimli tayla anadan kardeştir.